İletişimin fonksiyonları içerisinde en önemlilerden birisi bence dinleme becerisi. Enteresan şekilde daha anne karnından itibaren aslında sahip olduğumuz bir beceri ama sonra yavaş yavaş yetişkin yaşamımızda büyük bir kısmımız bu beceriyi ciddi manada yitiriyoruz desek abartmış olmayız. Hele bizimki gibi geçmişi böyle göçebe olan toplumlarda biraz da doğal hiperaktivite olması hasebiyle bir şekilde daha aktif fonksiyonlarında konuşma gibi iyiyiz ama dinleme gibi biraz daha pasif olunması gereken fonksiyonlarda önümüzde bir gelişim fırsatı olduğu aşikar. Dinlememiz gerektiğinde hemen yan yollara sapabiliyoruz. Aynen Leo Buscaglia'nın dediği gibi oluyor aslında. Diyor ki sana beni dinlemeni söylediğimde bana niye demeye başladın. Sana beni dinlemeni söylediğimde duygularımı ayaklar altına aldın. Evet, peki dinleme ile ilgili böyle gelişim fırsatımız olduğuna dair bir tespit yaptıktan sonra nasıl geliştirebiliriz ile ilgili kısma isterseniz geçelim. E, adını duydunuz mu bilmiyorum. Kendisinin böyle meşhur bir TEDx konuşması da vardır. Julian Treasure diye. Bu beyefendi iletişim üzerine konuşmalar yapıyor, araştırmalar yapıyor. Özellikle ses, dinleme spesifik çalıştığı alanlar. Onun böyle beş aşamalı dinleme ile ilgili verdiği bir formül var. Ben de sizinle onu paylaşmak istiyorum. Paylaşmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Çok işe yarıyor. Deneyin ve görün. Yani bilme halinde kalmayın, yapma ve olma haline geçin derim. Beş aşama şöyle. Birinci aşamada sessizliğin sesini dinlemek diyor. Yani gün içerisinde üçer dakikalık zaman dilimleri ayırın ve hiçbir şey yapmadan öylece durun. Sadece ve sadece sessizliğin sesini dinleyin diyor. İkincisi gürültüyü dinleyin diyor. Mesela bir an yakalayın. Aynen şu an olduğu gibi. Ben dışarıda kargaların sesini duyuyorum. Yan odada bir bebek ağlıyor. Bilgisayardan ses geliyor. İçeriden çok hafif bir müzik geliyor. Böyle aynı anda hepsini birden dinleyin. Sonra üçüncü aşamada diyor ki sesler içinden bir tane ses seçin. Mesela bu kalabalık sesler içerisinden diyelim ki ben yan odadaki bebeğin sesini seçtim. Ve onu adeta bir e, müzik dinliyormuş gibi, dans ritmi yakalayacakmışım gibi dikkatle dinliyorum. Yok olana kadar, kaybolana kadar. Bütün dikkatim mütemadiyen orada oluyor. Ve ben özellikle bu egzersizin dinleme kabiliyetimizi geliştirme ile ilgili çok etkili olduğuna inanıyorum. Sonra dördüncü aşamada Treasure bizim dikkatimizi dinleme pozisyonları denilen bir kavrama çekiyor. Bunun da çok önemli olduğuna inanıyorum ben. Çocukluktaki deneyimlerimiz, kazanımlarımız, alışkanlıklarımız bizi çeşitli şekilde dinleme pozisyonlarına itmiş. Bunların bir kısmını genel olarak tercih ediyoruz ama bir kısmında ise Durumdan duruma, kişiden kişiye çok değişebiliyor. Aktif dinleme, pasif dinleme, indirgeyici dinleme, kapsayıcı dinleme, meraklı dinleme, yansıtmacı dinleme gibi çok çeşitli dinleme şekilleri var. Öncelikle sizden ricam şu, şöyle bir iyice düşünün ve kendinizi takip edin. Ağırlıklı olarak hangi dinleme pozisyonlarında olduğunuzu bir bulun ve kişiden kişiye de mesela partnerinizi nasıl dinliyorsunuz, yöneticinizi nasıl dinliyorsunuz, arkadaşınızı, evladınızı nasıl dinliyorsunuz ve orada da ideal olan dinleme şeklinin hangisi olduğuna dair de bir içgörü kazanmaya gayret gösterin. Unutmayın ki farkındalık çok önemlidir ama o farkındalığı kazandıktan sonra onunla ilgili bir şeyler yapacak olursak. Sonra Julian diyor ki beşinci olarak Atos formülünü vereyim size diyor. Karşı taraf konuşurken alın ve aldığınızı fark ettirin diyor. Ondan sonra takdir edin diyor. Zaman zaman özetlemeler çıkarın karşı tarafı dinlediğinize dair ve son olarak da soruların gücünden bahsediyor. Birini dinlediğinizi göstermenin en güçlü araçlarından birisi yine iletişimdeki güçlü iletişim araçlarından birisi olan sorulardan istifade etmek. Evet, egzersizi deneyin. Sonuçlarını çok kısa sürede alacağınızdan hiç endişem yok. Sağlıklı ve güzel iletişimler kurduğunuz günler diliyorum. Hoşça kalın.